Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyonları izleyeceğiz. Güzel video olacağını düşünüyorum. Hiç videoyu uzatmadan başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abi kanalına abone olun. Adı Growtopia gemisi. Daha geçen Zeus nasıl yapılır onu gösterdim. İzlerseniz altı D L'niz varsa Growtopia'da izlemeyi unutmayın. Boşuna harcamayın. Başlayalım. Evet. Bu arada arkadaşlar göstereyim size hangi kanaldan izliyoruz. Göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Luis Garcia sıfır bir. Siz de izleyebilirsiniz. Başlayalım. Evet. Aha. Ayı geçirdi. Aha kutu lan. Evet. Kutuyu kesip birbirine dalacaklar kutu içi. Dalarlar mı? Aha. Ne çıkacak? Rico. <laughs> Rico'ya bak arkadaşlar. T. Bu Mısırcı Rico ağlıyor Ricochet'le çok ilgilendiği için. Hadi. Aha Piper. Aha şemsiyesini mi alacak? Aha şemsiyesini aldı. Aha geçirdi kafaya. Aha. Öldü lan. Rico, Mısırcı Rico mahvetti. Evet. Aha. Bizim ayı tokatlıyor Piper'ı. Arkadaşlar Piper hani Ricochet'i öldürdü ya. Bak. Ricochet de geldi. Aha. <laughs> Aha El Primo. Ne yapıyorsun lan El Primo orada? Aa düştü lan. sekiz bit. Ne yapacaksın sekiz bitte de? Aha. Max geldi. Evet. Sinirlendi sekiz bit. Vur sekiz bit. Aha. Ana. Symmetrix gibi kurtuldu lan.
sekiz bit kızdı. Bana karşı gelemezsin abicim diyor. Max versus sekiz bit. Hadi. Koş sekiz bit. Ağır çekimli. Çok yavaş koştuğu için herhalde. Aa! Hadi. Aha lan. İki, aha. Enerji yere içerse enerji yuttu orada. Hayır. Aha içti lan. Yok lan. Yanlışmıştı. Ha yok. Bayağı hızlı gitti lan. <laughs> Ulan sekiz bit aldı. Eksi sekiz. Oh. Hala kovalıyor ya. Tamam bro. Aha. Bu hapishanede. Oha. Orayı nasıl açacağım lan? Açamadı. Bir daha dene bul. Aha. Ana. Anahtar. O da işe yaramadı. Kar ne yapacak? Kazmasıyla kırardı kar bence. Aha aklına bir şey geldi karlı. Aa dedim ben kazmayla kırar. Aha Colt gördü. Koş Colt. Çabuk ol diyorlar Karla. Son anda atlattılar. Evet kırdılar duvarı arkadaşlar. Koş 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 koş. Aha kafasını neye vurdu lan? Nita'ya. Aha. Solist. Solist Spike olmuş. Evet. Aha. Kostüm yarışması mı? Aha. Burada ben Piper'ı tutuyorum. Kesinlikle izlemedim videoyu baştan sona kadar. Sen de uyuyor. Zor uyandırdılar. Bakalım hangi kostümler gelecek. Evet.
Oğlum benim hesabımda Brawl Stars var.
Bu ne lan? Deniz kızı Piper mı?
Kaç verdiler? Hepsi aşık oldu. Aa, ikisini de elektriklendirdi lan. Aa, sekiz sekiz dokuz. Sen de. Aa, kedi sendi lan. Bence saçma olmuş. Hiç sen diye bekle benzemiyor değil mi? Piper da hiç benzemedi gerçi. Aha. Aferin sen diye. Ee, yedi dokuz dokuz. Kim kazandı lan? Evet. Aa, gene değiştiriyorlar. Ya abi adam gibi kostüm yok ki. Hiç Piper'a benzememiş bu. Başka bir oyunun karakteri deseler kanacağım, baksana. Aha lan. Clash Royale'deki şeyler. Görüşürüz dedi, gönderdi. Kim verecek? Gene elektrik atıyordu. Son anda oturdular. sekiz dokuz dokuz. Hadi bak sen diye adam gibi kostüm verin. Ya hem bu benzemiş sen diye. Kolyesi de Superman sendi. Superman erkek değil mi ya? Hala uyuyor ya. Sen diye bak. Aha, bir sürü robot var. Saldır robot. Sen de kaç lan kaç. Oo. Sen diye bak. Aa, geri gönderdi roketleri. Ve dokuz on dokuz dokuz on. Bakalım Piper'a şimdi hangi kostüm gelecek? Aa, bu ne ya? Ben açıkça söyleyeyim, ben olsaydım dört verirdim. Herkes böyle sekiz dokuz on veriyor ya. Oo. Reis'e bak, dokuz yük.
Sandy. Sandy kurtarıyor. Herhalde. Oo. iki, dört, beş tane Sandy. Aha. dört tane Sandy'miş. Aha. Yuh. yüz. yüz yük. Abi yüz yüklü birine karışmam ben. Yuh. E, yüz yük yapar bence öyle. <laughs> Herkes şaşırdı. İkisi birleşti. İyi arkadaşlar, Sandy dövüşte uyumadı iyi ki. Aha. Jason Broco Colt dokuz. Bu ne lan? Colt'a benzedi lan. Saçı Colt'a benzedi. Az da olsa. Patlatın robotlar. Oo, bu ne lan? Ulan sen de. Aha. Evet. Oo. Baksana sen de bayağı güçlendi. Bir uçuyor, bir kendinden kopyasını çıkartıyor. Ne yapıyor lan öyle? Oo, fırtınaya bak. Ha, sen de uçku fırtınası ya. E, sen de. Thank you. Teşekkürler. on, on, yuh. on, on, on. otuz puan. Hepsi on verdi lan. Hepsi on verdi. Ve fotoğraf çekindiler. Ulan. Ve arkadaşlar videomuz bitti. Videomuz bu kadardı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Şunu kapa. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.